Oğlum Keşanlı ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun oğlum? Hem diyorsun ki bu iş olmaz, hem de sürekli kızın gülümsemesini hatırlıyorsun. Olmaz. Olmaz oğlum. Lan kızın yanında babasına sövsen olmaz. E sövmesen hiç olmaz. E çünkü adam hak ediyor. Yani ne diyeceğimizi şaşırdık. Ne diyeceğim ben bu kıza ya? Ne anlatacağım, ne yapacağım? Hiçbir şey. Kala kaldık ya. Vallahi billahi. Yok yok. Benim aklım buna yetmez. Benim aklım buna yetmez. Yavuz komutanım çözer bu işi.
Efendim Keşanlı?
Komutanım akşam akşam rahatsız ediyorum ama müsait miydiniz? Bir durum vardı.
Yo, ne rahatsızlığı? Hayırdır?
He. Ya komutanım, hani bu bizim bir arkadaş vardı ya, bahsediyordum. Bunun başı fena aşk meşk işleriyle derde girmiş. Yani mevzuyu da çözemiyor.
Tamam anladım. Ben tamirhaneye geçiyorum. Sen de gel. Çay içelim.
Yaşa sen komutanım. Tamam, hemen geliyorum.
Keşanlı dertlenmiş yine. Bir bakayım. Keşanlı.
Heh, komutanım.
Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk komutanım.
Gel.
<clears throat> Hapishane operasyonundan sonra görüşemedik. Vallahi bak böyle yapıyorsun, ben sanıyorum ki her operasyona beraber çıkacağız. Yavuz komutanım nerede diyorum. Öyle boş boş bakıyorum silah odasında.
Abartma.
Komutanım, her şakanın altında bir gerçek vardır.
Oo. Sözlü sözlere bağlandığımıza göre derdimiz büyük, ha?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Dert çok büyük.
İyi, kadehleri dolduruyorum.
Ne kadar iyi?
Çay ulan çay.
He, olur.
Hadi şu masayı çek bakayım sen.
Tamam.
Bu aşk senin arkadaşa yaramadı galiba ha?
Vallahi yaramadı. Dert bir de bin oldu komutanım. Eyvallah komutanım.
Anlat bakalım.
Komutanım bugün bir operasyona gittik. Bu Dragan'a destek olan birini alacaktık.
Ee?
Samet diye bir adam var. Dragan'a yardım eden tayfadan. Yani teröristin teki. Aynı zamanda da
Ee?
Melisa'nın babası.
Dur oğlum dur. Yanacaksın.
Keşke dilim yansa da konuşamasam, söyleyemesem. Sevdiğim kızın babası teröristmiş diyemesem. Bir şey demeyecek misin komutanım? Ha? Ne yapacak şimdi bu arkadaş? Kardeşlerinin yüzüne nasıl bakacak? Senin yüzüne nasıl bakacak? Ya her şeyi geçtim. Bir teröristin kızıyla beraber böyle her aynaya baktığında kendi yüzüne nasıl bakacak ya?
Kız mı terörist?
Allah korusun komutanım. O zaman zaten kendimi atmıştım köprüden aşağı.
E babası kızın ne suçu var oğlum? Sen Melisa'nın masum olduğuna inanıyor musun?
İnanıyorum tabii komutanım. Kızın dünyadan haberi yok. Babasının kötü bir adam olduğunu biliyor. Ama bu kadar kötü olduğunu bilmiyormuş.
Oğlum o zaman bu kadar efkara ne gerek var? Kimse anasını babasını seçemiyor. Kız babasının yanında mı? Babam terörist olsa bile onu severim diyor mu?
Babasını sevmiyor zaten. Teröre destek verdiğini öğrenince hepten nefret etti.
Sen de buna üzülüyor musun?
Ya ne bileyim işte komutanım, ne bileyim ya. Yani bu kızın babası sonuç olarak benim Mehmetçiğimin kanını akıttı mı? Akıttı. Ben bunu nasıl unutayım ya? Ben bunun böyle her yüzüne baktığımda aklıma gelecek. Hep ben bunu hatırlayacağım. Yani senin de başına geldi aynısı.
Geldi.
Bu herifi hiç sevmiyorum. Acayip bakıyor, böyle bir deli deli bakıyor. Kene gibi yapıştı komutanıma, gitmiyor da. Hadi kardeşim, bizim işimiz gücümüz var.
Komutanım, Allah'ını seversen bana bir akıl ver. Ne yapayım, ne edeyim bana bir akıl ver.
Oğlum ben ne konuşuyorum sabahtan beri? Burada akla falan gerek yok. Melisa'nın her zamankinden daha çok ihtiyacı var sana. Sen daha dün tanıştın adamla. Kız doğduğundan beri yanı başında bir teröristle yaşıyormuş. Daha bunu dün öğrendi, bir düşün.
Ama işte...
İştesi falan yok oğlum. Keşanlı bak. Gidip saçma sapan bir şey yapma. Ömür boyu pişman olursun.
Biliyorum, biliyorum da. Pişmanlık mı daha kötü? Yoksa babasının terörist olduğunu bile bile Melisa'yla sevgili olmak mı? Karar veremiyorum ya. Beni biliyorsun komutanım, ben böyle dümdüz bir adamım yani. Biliyorsun sen beni. E ben senin kadar böyle ince düşünemiyorum.
Biliyorum oğlum, biliyorum. O zaman içinden geldiği gibi davran Keşanlı. Kimseyi dinleme.
Eyvallah komutanım.
Gel çay koyayım sana.
Vallahi koyarsan içeriz komutanım.
Oo, avcı. Siz uğrar mıydınız buralara ya? Aslanlara bak.
Vallahi bazıları gibi tek gelmedik ama.
Bak işte. O öyle değil şimdi.
Tahmin ettik abicim burada olduğunu zaten. Biz hem dedik bir komutanımla hasret gidelim.
Bu kardeşlerimiz de bir yiğit görsün istedik.
Aynen öyle komutanım. Merhaba komutanım.
Oo, onları da alıştırmışsınız. Ben sıradan bir tamirciyim. Komutan yok.
Sen bizim her daim komutanımızsın komutanım. Yapacak hiçbir şey yok.
Rahatsız etmedik değil mi?
Yok be, zaten tek başımaydım, sıkılıyordum. Keşanlı da kafa açmaya başlamıştı.
Hayda.
Hadi gelin, gel, hoş geldiniz, gel. Oradan alın sandalye, çekin, herkes çeksin bir yere.
Usta şuna bak, mekanı kıraathaneye çevirdiler. Kardeşim biz vazifemizin başındayız. Adamın işi gücü var. Sen niye alıkoyuyorsun adamı?
Kopuk. Kıskanma oğlum.
Yok usta, ne kıskanması. İşimiz gücümüz var, lak lak yapıyorlar.
Komutanım şöyle hep beraber bir araya gelmişken bir durum yemeyek mi ya?
Heh. Soğanlı mı?
Ha, soğanlı.
Heh, başladı yine soğanlı mı soğansız mı?
E hadi.
Sağ ol.
Bana bir tane mi aldınız? Ha.
Kaç tane alsaydık abi?
Ulan bir taneyle insan doyar mı ya?
Normal insanlar doyuyor Keşanlı.
Dur tamam. Ben vereyim yarısını gel.
Al al bak. Bak azıcık komutanlık gör be. He? Feyiz al feyiz. Sağ ol komutanım.
Allah'ım ya.
Eyvallah komutanım.
Nasıl gidiyor?
Sağ olun komutanım. Bizim de işte hala aynı gözlerimiz sizi arıyor operasyonlarda, ne yapalım?
Komutanım, sanki böyle geçici bir göreve gitmişsin de tekrar geri gelecekmişsin gibi hissediyorum.
Dönecek dönecek. Bak benim adım Keşanlı Mücahit'se benim komutanım geri dönecek. Öyle bir elektriği var. Gözlerinde var. Profilde yok ama tam açıyı yakaladın mı var.
Çay kafa yaptı galiba.
Neden be komutanım? Düşünsenize döndüğünüzü. Eski günlerdeki gibi çekeceğiniz üniformayı böyle jilet.
Alacaksın bizi arkana. Çıkacağız beraber. Gideceğiz Dragan alacağız kafasını eze eze getireceğiz komutanım.
Tamam işte sahne canlandı benim gözümde. Vallahi de billahi de benim komutanım geri dönecek ya.
Dürümden mi etkilendi bu? Bir şey mi var içinde? Ben artık buradayım beyler. Dragan de diğer alçakları da siz gidip getireceksiniz. Kudretinizden hep korkmuşlardı. İlelebet de korkacaklar. Karabatak'tan hala haber yok değil mi?
Yok komutanım. Ama naaşını görmeden kimse inandıramaz bana şehit olduğunu.
Adı üstünde komutanım. Karabatak. Çıkacak bir yerlerden.
Amin. İnşallah. Sanki böyle çıkıp gelecekmiş gibi ya. Umut ediyor insan. Umut fakirin ekmeği komutanım.
O deli gelir ya. Gelir böyle sıkı sıkı sarılırız. Deriz oğlum neredeydin sen? Öyle biraz kafa dinledim. Emmoğlu, teyzeoğlu. Der geçer.
Bence gizli bir görevde. Öldü zannedelim istiyorlar. Olamaz mı?
Yok artık.
Neler var komutanım? Her şeyden önce devletin bir aklı var. Sen adamı bir şey yapmıyor zannediyorsun ama sürekli orada burada operasyon yapıyorlar. Haksız mıyım komutanım?
Bu arkadaş fazla film izliyor galiba.
Neyse komutanım. Müsaadenizle biz artık kalkalım, geç oldu.
E otursaydınız.
Şimdi ararlar, operasyon falan çıkar. Ne olur ne olmaz, oyalanmayalım biz.
İyi hadi bakalım. İyi dediklerimi unutmayın. Sen de.
Eyvallah komutanım.
Bir daha bekliyorum bak, ayda bir gelir oldunuz. Yazıyorum bunu.
Alo.
Alo Mücahit. İyi misin?
Az buluşalım mı?
Şimdi mi?
Ha.
Olur.
Mücahit? Ne oldu? Söylesene ne var?
Yukarıda Allah var. Ben seni sevdim Melisa. Gerçekten ben seni sevdim.
Ben de seni
Bak, biraz ben değişik adamım, bunu biliyorsun. Az çok tanıyorsun beni. Bir de bizde bayrak deyince, vatan deyince akan sular duruyor. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun değil mi?
biliyorum da tahmin ettiğim şeyi söylemeyeceksin değil mi?
Ben yapamam Melisa. Biri bir laf eder. Teröristin kızıyla der. Yani her şeyi geçtim. Beni geçtim. Her şeyi geçtim ama üniformama laf gelir. Yani üniformama laf gelirse ben yaşayamam ya. O zaman gerçekten ben yaşayamam. Gelsinler kafama sıksınlar daha iyi. Ama bir derdin olur ara. Vallahi bak böyle başın sıkışır ara. Yani ben hep buradayım. Buradayım yani bir şeyde beni böyle ara, şey yapma.
Bana senin arkadaşlığın değil, aşkın, sevgin, yüreğin lazım Mücahit. Benim ne kabahatim var?
Senin bir kabahatin yok. Senin gerçekten hiçbir kabahatin yok ama yani ben arızalıyım. Ben ters adamım. Biraz böyle değişik, ters, arızalı bir adamım. Yani sinirlenirim, kızarım. Böyle sana yanlış bir kelime ederim. Senin kalbini kırarım diye korkuyorum. Yani üzerim seni. Ben seni üzersem kendimi affedemem.
Bir insan bundan daha fazla nasıl üzülebilir ki? Yargısız infaz bu, haksızlık bu.
Melisa böyle deme ne olur. Böyle deme ya.
Ya benim ne günahım var? Ben mi dedim babama git teröristlerle iş tut diye?
Sen demedin, biliyorum sen demedin. Sen demedin ama ben ne yapayım Melisa? Ben ne yapayım ya? Yapamıyorum diyorum sana. Olmuyor diyorum yani. Ne yapabilirim? Teröristin kızını almış, koluna takmış, onunla geziyor dedirtmem. Dedirtemem Melisa. Yapamam.
Ben senin gözünde buyum yani. Teröristin kızı. Aşağılık, rezil bir insanım ben senin gözünde. Bu mu yani?
Melisa öyle değil, yanlış. Yani öyle değil, öyle demek istemedim ama yani...
Çık hayatımdan Mücahit. Çık git hayatımdan.
Melisa.
Git hayatımdan, dokunma bana, istemiyorum, görmek istemiyorum seni.
İstemezdim böyle olsun. Gerçekten istemezdim böyle olsun. Ama benim için hiç kimsenin hatırı vatanımdan önce değil. Vatanımdan önce gelmez. O yüzden gerçekten üzgünüm Melisa.
Allah kahretsin ya. Neden yaptın bunu Mücahit? Neden? Neden? Niye yaptın bunu?